Bugünkü demomuz e, P P F kaplama. Öncelikle P P F nasıl yapılır ya da şu bombeli yere, çamurluğa mesela nasıl döneceğiz en ufacık bir hata olmadan e, size bunları göstereceğim. Elimde profesyonel sulayıcımız var. İçinde iki litrelik, pardon bir litrelik, e, suyun içine üç dalin damlatıyorum. Ve P P F'imizi daha önceden kesilmiş hazırlıyoruz. Hazırlamış P P F'imiz burada. üç tane hassas yerlere girebilecek silikonlu sıyırmamız, falçatamız ve tüylü P P F'i çizmeyecek köşeleri alabileceğimiz ince bir sıyırma. Öncelikle güzelce ıslatıyoruz arkadaşlar. Sonra P P F'i açıyoruz. Çamurluktan mutlaka mutlaka fazla fazla kesilmiş olması gerekiyor. Çünkü, e, pahalı malzeme değil. Küçük işlerin hesabını yaparsanız ondan sonra montaj anında gerdirme sorunu yaşarsınız ve P P F'i ziyan edersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle P P F'i güzelce kanalına oturtuyorsunuz. Burada en büyük amaç şu bombeyi ve şu bombeyi nasıl alabiliriz derdinde işte güzelce ısıtıyoruz arkadaşlar. Önce mutlaka mutlaka sabitliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun burada olmadığı için. Bunun özelliği kalın sert olması ve P P F'i çizmemiş, çizmememesi ve bantı güzel çektiğimiz zaman mutlaka bir daha kalkmasını engelliyor. Kuru yaptığınız zaman kapma yapar, olmaz. Şöyle Tufan Bey, hemen arkadaşlar kalın bir yerinden P P F şöyle fazlalığını alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Üst kanadı komple yapıştırmış oluyorum ki esnemesin diye. Onur Bey sen gene şuradan tut. Bakın gördüğünüz gibi havayı böyle indiriyoruz buraya. Ve tekrar gele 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 gele.
Sıcı ya da başka hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Burada yalnızca teknik olarak e, esnetebileceğiniz yerleri iyi hesaplayabilmek, folyonun nereden esneyebileceğini, aracın hattının nereden esneyebileceğini çözebilmek olacak. Tamamen bitti arkadaşlar. E, falçatamız neredeydi? Ben bunları içine kıvırmıyorum. Çünkü şuradan falçatayı dayadığım zaman zaten arasında şurada gördüğünüz gibi şöyle bir milim boşluk oluyor. Bu milim boşluk zaten içine kıvrılıyor. Yani bir daha buradan kesip de içine folyo gibi bekletmenin bir amacı yok. Ee, sonra kes-, havaları alabileceğim bütün hatları aracın üstündeki yerlere gelebilecek her yeri kesiyorum. Tamam, tekrar. Evet. Tamam Tufancığım, orayı da tekrar dış çerçeveden biraz fazla olmak şartıyla folyomuzu kesiyoruz. Tekrar üst kanalı düzlememiz gerekiyor. Bu fazlalıkları da aldık. Gördüğünüz gibi şurada en az bir santimlik bir boşluk bırakarak verdik. Falçata ucunun temiz olması ve iyi olması gerekiyor arkadaşlar. P P F'ten üstüne ince bir çizik atmış olsanız zaten o P P F'i bir yerini bulduktan sonra komple o kalkar yani. Yani şöyle ayırdığımız zaman, şöyle çektiğimiz zaman hemen gelir. Şu sıyırmayla da şöyle işlem yapıyoruz. Şuradaki havalar içi su olduğu için, e, biraz kalmak zorunda. Ben bunu başka bir formülü de var. O formülle yapmıyorum şu an. E, sulandırılmış alkol sıktığım zaman bunlar oraya yapışıyor. Ama arabayı kendi haline bırakıyorum. Çünkü kapalı alanda çalışıyorum. E, kendi haline bıraktıktan sonra yaklaşık olarak bir yirmi dakika, yarım saatten sonra şuraları bez sıyırmasıyla, onu da göstereceğim size, alıyoruz. Kaldı köşeler arkadaşlar.
Artık falçatalar o kadar adi ki bir kere kesiyorsun, atmak zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar bu yaptığımız işlem kaportaya değmiyor. Krom çerçevenin üstünde yapıyoruz. Aşağı kısmını da alıyoruz arkadaşlar. Aynı şekil şöyle üstte yerini belli edip en ufacık ayrıntıya kadar hepsini almış oluyoruz. Şöyle bir atletle yüz, yüz kırk yüz elli derecelik bir ısıyla kalan
Burada bir yorum falan da görme abi.
beyazlamış yerlere şöyle parmakla geçiyoruz arkadaşlar. Bunu çok sıcak yapmamamız lazım. Sıcak yaparsak çünkü eriyebiliyor. Eridiği zaman da yapışma olanı birbirine yapıştığı için olmuyor. Gördüğünüz gibi
Bant var mı?
bakın gördüğünüz gibi bütün hepsi bitti arkadaşlar. Evet, son olarak bütün işlemlerimizi yapmış bulunmaktayız. Dizayn Tuning ailesi olarak yine e, zor işleri başarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Dizayn Tuning İstanbul. Gördüğünüz gibi en ufacık hatasız bir şekilde bir araca P P F kaplamanın e, nasıl olduğunu gösterdik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.